Merhaba arkadaşlar. Bugün 20 Haziran 2022 günlerden pazartesi. Ay Balık burcunda küçülen fazla devam ediyor. Ay küçüldüğü için kilo vermeye devam ediyoruz dolunaydan bu yana. Yeni aya kadar da böyle sürecek. Ayın Balık burcunda olduğu günlerde ruh halimiz inişli çıkışlı olur. Öyle belirli bir seviyede, belirli bir düzeyde veya açıklanabilir bir düzeyde ilerlemiyor. İniş çıkışlar günümüzü yönetecek gibi görünüyor genel anlamda. Ne zaman etkili oluyor bu? Açılar çok devrede olmadığı zamanlarda. Ama bugün bir sürü güzel açımız var. Bu güzel açılarda günümüzü keyifli hale getirecek gibi. Bunlardan bir tanesi sabah 07.50'de gerçekleşiyor. Ayın Uranüs'te olan sekstili, Ay-Uranüs sekstili pazartesiye, haftaya güzel başlamamızı sağlayan, enerjik başlamamızı sağlayan bir açı. Biraz böyle keyfimizi yerine getirir, enerjimizi yerine getirir ve daha heyecanlı, daha hızlı, daha hareketli, daha aktif olmamızı sağlar. Ki ayın balıkta olduğu günlerde bu pek kolay olmasa da Uranüs'te açı aldığı zaman biraz bu hale geliyor. Dolayısıyla haftaya güzel başlıyoruz. Günün en önemli açısı. Bugünü de etkiliyor, yarını da etkiliyor, dünü de etkiledi arkadaşlar. Bu arada özür dilerim, pazar günü için video hazırlayamadım. Çok yoğundum. Arada kaynadı gitti. Evet, günün en önemli açısı 10.43'te gerçekleşiyor. Merkür, Jüpiter sekstili. Merkür ve Jüpiter'in birbiriyle bağlantılı olduğu durumlar vardır. Bunlardan bir tanesi bir kere İkizler Burcu'yla Yay Burcu'nun karşılıklı yer alması, yani terazinin iki kefesinde yer alıyor olması ve ikisinin de yöneticisi, yani biri Jüpiter, biri Merkür, işbirliği içinde olması burada. Dolayısıyla iletişimde, sosyallikte, ticarette, iş hayatında, eğitimde, öğrenimde, anlamada, hani okullarda kapandı ama hala da eğitim ve öğretimle bağlantısı olanlara iyi gelebilecek bir gösterge, ticari açıdan iyi gelebilecek bir gösterge. Bir şekilde iletişimimizi kolaylaştırıyor, daha akıcı bir iletişim içinde olmamızı sağlıyor, daha iyi ticaret yapmamızı sağlıyor, belki birkaç önemli iş bağlamamıza yardımcı oluyor. Çok güzel bir etki var burada. Üstelik Jüpiter'in Koç burcunda olduğunu düşünürsek gerçekten böyle hızlı, çabuk, güzel, keyifli bir şeyler elde edebiliriz bunun arkasından. Onun için olabildiğince Balık burcunun enerjisine yenik düşmeyip sosyal olmaya, girişimci olmaya ve bağlantılarınızı yoklamaya çalışın. Sevdiğiniz insanlarla, size fayda sağlayabilecek insanlarla iletişim içinde olun. Siz de başkalarına fayda sağlayabiliyorsanız işte şimdi tam zamanı bunu ortaya çıkarmak için. Dolayısıyla bu güzel.
Yine aynı zamanda bunu bir dilek saati gibi de kullanabilirsiniz. 10.43'ü hangi konularda? Ticarette daha başarılı olmak, eğitimde, öğrenimde daha başarılı olmak, zihninizin kapasitesinin daha genişlemesini istiyorsanız, daha kolay anlamak, daha kolay algılamak istiyorsanız bunlar için faydalı olabilir. Bir dilek saati olarak kullanılabilir bu. Evet, bu böyle bir açı. Bugün etkili, yarın da etkili. Saat 16.03'te Ay Kuzey Ay düğümü sekstilimiz, dolayısıyla Güney Ay düğümüyle de bir üçgenimiz var. Bu açı biraz daha öğleden sonra 16.03'te gerçekleşiyor. Günün öğleden sonraki saatlerinde geleceğe yönelik beklentilerimizin zihnimizde döneceğini ve belki de günlük hayatta yaşadığımız bir takım konuların bize bu konuda hatırlatmalar göndereceğini anlatıyor. Biraz böyle geleceğe yönelik ümitlerimize odaklanmak isteyeceğiz ve bu konuları düşüneceğiz. Şimdi birkaç gün önce yaşanan, daha doğrusu dün yaşandı da evvelsi günde etkiliydi. Venüs-Satürn karesi vardı. Böyle geleceğe yönelik etkiler devredeyken bunun altında Venüs-Satürn karesinin de etkisi olacaktır diye düşünüyorum. Nedir bu? Finansal kaygılar, aile içi veya sevdiğimiz insanlarla beraber yaşadığımız durumlardaki kaygıları geleceğe projekte etme ve geleceğe projekte ederken bunları nasıl toparlayabilirimin üzerinde düşünme var gibi görünüyor burada. Biraz öyle bir anlam çıkıyor. Umutluyuz ama yani o Venüs-Satürn karesinin umutsuzluğu yok burada. Biraz daha umut var. Gece saat 22.21'de de Ay'ın Neptün'le bir kavuşum var. Ay-Neptün kavuşumu erken saatte uykuya geçmeye sebep olabilir. Biraz daha böyle hayal gücümüzü arttırmamıza yardımcı olan ama aynı zamanda haberci rüyaların habercisi olan bir açı. Onun için erken yatarsak da fena olmayacak gibi görünüyor. Evet, günün açıları bu kadar arkadaşlar. Gece yarısını geçtikten sonra Ay'ın Venüs'te bir sekstili var. 02.10'da, ayın 21'inde. Hemen arkasından saat 3'te Ay'ın Plüton'la bir sekstili var arkadaşlar. Bunlar özellikle gece yarısını geçtikten sonra uykumuzda etkili olacaklar. Dolayısıyla bizim için faydalı, dönüştürücü, yararlı rüyalar görme potansiyelimiz var. Sabah kalktığınızda rüyalarınızı hatırlayabiliyorsanız bir kenara not alın. Çünkü bunlar faydalı olabilirler. Evet, bugünlük bu kadar. Yarınki videoda görüşmek üzere. Bay bay.